Merhabalar arkadaşlar. Şimdi böyle bir oyun yükledim. Daha yeni yükledim. Bunu çekeceğim de arkadaşlar ya. Hiç oynamadığım için korkuyorum. Ben şeytan olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ups. Köpüşü öldürdüm mü ben? Şimdi gel bakalım. Arkadaşlar çöpe atacak değilim. Ona mama vereceğim. Şeytanız diye kötülük yapmak zorunda değiliz. Siz de öyle yapın. Ne olur. Şeytanlar kötüler. Ama köpeklere de böyle kötülük yapmanıza hiç gerek yok. Çünkü <clears throat> mesela oyunda şeytan oldum. Kime kötülük yaptım ki? Sadece onları öldürdüm zaten. Onlar yolumu kapatıyordu. Ama mesela köpeği öldürmedim. Ona ne yaptım? Mama verdim. Ama bazıları arkadaşlar yine şöyle reklam gitti arkadaşlar. Hop, arkadaşlar yavaş gidiyorum. Hayır tabii ki de boyamak. Arkadaşlar şeytan mı olan melek mi? Bilmiyorum. Tamam sana. Öf, bir şey alamıyorum. Tamam köpeği sana alacağım. Ay, oyun oynuyorlar. Arkadaşlar normal demek istedi yani ben kötü mü? Bu anlamda da demiş olabilir. Arkadaşlar ikinci oyunumda da çekeceğim. Onda bu kadar yeter mi arkadaşlar, size söyleyeyim. Tamam. İki tane oynadım yeter. Kardeşim bekliyor da az bir oyun çek dedi. O yüzden çektim. Görüşürüz. Bunu kapatmadan şöyle ya da kapatayım arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar ikinci videom böyleydi. Ay dur. Arkadaşlar size için kıstım. Bu kadar yeter zaten. Çok gerek yok da ben binemedim mi? Özür dilerim arkadaşlar. Ya. Çok. Arkadaşlar nasıl bir oyun ya? Diyor kablolu kulaklık kullanın diyor. Ben onu kullanmadım. E çünkü niye olduğunu bilmiyorum ki arkadaşlar. Gereksiz bilmediğim şeyi niye kullanayım? Arkadaşlar ben şu an ben şunu hepsini yükledim. Hayır. Yapma. Vay. Arkadaşlar bildiğiniz gibi en sevdiğim renk siyah ve pembe. Ama siyahı daha çok severim diyebilirim.
Best! Kazandım arkadaşlar. Şimdi ikincisini de çekeceğim, bırakacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çok güzel oldu. Beş. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.